Bütün meme kanserleri cerrahiye gitmeli mi?
Evreye göre değişiyor tabii. Meme kanserinin evresine göre yaptığımız iş de değişiyor. İşin boyutu, büyüklüğü, e, hastanın sürvisi her şeyi etkileyen bir şey. Ne kadar erken o kadar iyi diyoruz. Neden? Şimdi tümör çok küçük. Lenflerde herhangi bir şey olmadığında biz sadece tümörü alıyoruz ve lenflerde örnekleme yapıyoruz. Ee, eğer tabii ki erken evre tümörde lenfler büyük oranda negatif, temiz çıktığı için sadece kitleyi alarak biz ameliyat noktasında işimizi bitirmiş oluyoruz. Sonrasında hasta e, meme yerinde kaldığı için radyoterapiye gidiyor. Tümörün tipi çok önemli. Hani östrojen, luminal A, luminal B, H E R iki pozitif e, gibi tümörler tiplemeleri var. Alt tiplemeler çok önemli. Ona göre de hormon pozitif bir tümörse hormon tedavisi alıyor. Bildiğiniz siz artık bunları belki sizin anlatmanız daha uygun olur. Şimdi biraz daha ileri evre bir tümörde ne yapıyoruz? Cerrahinin boyutu büyüyor. Çok odaklı bir tümör olabilir. Luminal A, östrojeni pozitif bir tümör olabilir. Koltuk altına gitmemiştir. O zaman biz hastaya memenin içinin boşaltılmasını, plastik cerrahi ile birlikte içine implant konulmasını öneriyoruz. Bazen mastektomi dediğimiz artık meme kaybına yol açan, hani mastektomiyi çok yapmamaya çalışıyoruz. Eğer deri cebimiz iyiyse içindeki de, e, memeyi alıp e, ve o boşluğu bir şekilde implantla ya da otolog dediğimiz hastanın kendi dokularıyla doldurarak hastayı kozmetik olarak güzel bir meme dokusuyla e, ameliyattan çıkarmaya çabalıyoruz. Bazen de çok daha ileri evre kanserlerde neoadjuvan kemoterapi dediğimiz öncesinde kemoterapi uygulayarak tümörü küçültmeyi, koltuk altı lenflerde pozitiflik varsa lenfleri temizlemeyi ve ondan sonra bir cerrahi planlama yapmayı amaçlıyoruz. Şimdi cerrahisiz bir tedavi mümkün mü? Bana göre iş oraya gidiyor. E, çünkü gerçekten özellikle üçlü negatif tümörlerde, H E R iki pozitif tümörlerde kemoterapiyle pırıl pırıl bir meme dokusu, tümör yok. Kontrol M R'ını çektiriyoruz, tümör yok. P E T çektiriyoruz, tümör yok. Koltuk altı lenflere bakıyoruz, lenfler tertemiz. Şimdi biz hani neyi ameliyat ediyoruz o zaman? E, tümörün yerini biliyorsak o alana bir klips koyduruyoruz. Çok iyi küçülen tümörlerde klips koydurup o alanı yine çıkarmayı, koltuk altı lenfi gene örneklemeyi şu anda halihazırda ben bu şekilde yapıyorum. Ama artık yine onda bile e, bazen hani acaba koltuk altına dokunmayalım, daha küçük bir aksiller yaklaşım mümkün mü? Bunlar tartışılıyor. E, işte orada e, Yapay zeka kullanımı devreye girecek diye düşünüyorum ilerleyen zamanlarda. Yapay zeka ve kemoterapi sonrası görüntüleme tekniklerinin birlikte kullanımıyla evet artık bu hastada hala cerrahi sizin geride tümör kalıp kalmadığınızın tek delili oluyor. Ameliyat yapıyorsunuz, orayı çıkarıp patoloğa gönderiyorsunuz. Patolog bakıyor, burada rest tümör, geride bir tümör kalmış mı diye hala bize patoloji söylüyor. Yapay zeka bunu söyleyebilirse ve görüntüleme teknikleri bunu söyleyebilirse belki cerrahiden vazgeçeceğiz yavaş yavaş.